Evet arkadaşlar, koronanın turizme etkileri. 2020 17 Temmuz Lara civarındayız. Lara'dayız. Hiç kimse yok. İncin top oynuyor. Bütün herkes dışarıda oturuyor, muhabbet ediyor. Outletler, çarşılar, karşıdaki bakın pazarlar, hepsi bomboş, bomboş, bomboş. İncin top oynuyor. Oteller kapalı. Bakın Delfin Imperial, Delfin Diva. Ondan sonra Ramada vardı biraz önce. Bakın Outlet. Outlet herhalde böyle değildi hiçbir zaman. Outlet, outlet hikaye kapalı. Kimse yok. Lambaları bile kapatmışlar. Boşuna elektrik harcamayalım diye herhalde. Bakın shopping mall'lar var böyle. Caddeler bomboş. Pazarlar bomboş. Bakın oteller bomboş. Kapalı. İncin top oynuyor desek yeridir. Buralar böyle miydi? İlk kez geliyorum ama böyle olmaması gerektiği kanısındayım. Bakın burada da bir otel var. Kapatmış. Evet, bakın hiçbir otel çalışmıyor. Ne? Ne? Çekim yapıyoruz yani bakın. Lara'da oğlumla geziyoruz. Birkaç tane Rus.
Atma lan kendini hemen yere.
Ha, birkaç tane, onlarca diyelim. Türk aile bakın. Bakın buralar bomboş arkadaşlar. Buralar bomboş. Pazarlar kapalı. Oteller kapalı. Yolda yürüyen bir oğlumla ben, 2-3 kişi daha geldi. Onun haricinde meteliğe kurşun atan gariban esnaf. Bilmiyorum, ağlarlar herhalde.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun, günübirlik turlarımız var.
Ya ben...
Yunus balık şovları, akvaryum,
Gerek yok. Sağ olun.
Buggy safari.
Evet, Migros'a kadar geldik. Bakın burada da yine büyük bir otel var herhalde. Adı ne acaba bakayım. Bu da kapalı. Kapalı.
Bu da nasıl bir hiçbir insan merak etmez mi?
Buranın yerlisi geziyor bir de. Metreye kurşun atıyoruz. Eczaneler kapalı. Hadi. Normal. Buranın çocukları. Pazara bakın bambu. Gel. Gel çamura girme gel. Windows Lara var mesela. Bak burada onlar da kapalı.